Nisan ne oldu Gir gir Recep İvedik geliyor Recep İvedik kaçın İçeri gir Ayak Kapıyı ört Ayakkabıyla girdi Geldi baba, baba, Ne oldu Kapıyı kırar ne kapıyı ka Saklan saklan Recep İvedik bu kapıyı kırar Saklanı buraya geliyor. Nereye saklanacağım? Ben, ben buraya, ben buraya gireceğim. Nisa sen nereye giriyorsun? Bir Nisa gir gir. Nisa gir. Melisa seni orada görür mü? Görmez. Nisa, allahım ya, Rabbim Nisa nasıl girdin oraya? Baba geliyor. Saklan, geliyor. Nisa saklan. Nisa saklan geliyor. Ne oldu? Bak. O pasta var. O evet. pasta. Ver ver pastayı bana ver. Necelerlik pastayı seviyor. Evet. Kapının önüne koyacağım. Oo evet, skuşili. Şey Nisa bu skuşili. Nisa evet, skuşiliymiş. Kapının önüne koyacağım. Şimdi alacak bunu ya. Bunu alırsa gider. Ha, şu tarafa açayım da görsün. Hah. Böyle görür. Evet, Böyle görür. Tamam. Ya orada beni görüyor. Ben de bir yere geleyim. Baba, gel Nisa gelsin. Nisa yanında yer var mı? Nisa ben buraya sarmayım. Baba kap açayım mı ya? Aç şu sandalyeyi çıkaralım ya. Allah'ım. At, Allah. at at sandalyeyi at. Baba geliyor. Geliyor da ben baba, giremedim. Baba kapıyı tekliyor. Geldi. Baba geliyor. Tamam geliyor Recep Vedik geliyor da. Ah sığdın mı? Baba hadi içine gir. Ah girdim. Baba sığdın. Nisa görüyor musun geliyor baba, mu? De, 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 de. Nisa, geliyor mu? Baba, bak, Nisa geliyor mu görüyor baba, musun? Baba kapıyı tekliyor. Kapıyı mı tekliyor? Evet. Allah Recep evet geldi. Kapıyı kıracak. Gele gele. Baba bir şey diyeceğim. Ne oldu? Bu kapıyı kırıp içeriye girecek de sizin pastayı görür mü ya? Bilmiyorum ki. Suku kapının evet. önündeydi. Kes Aslarsın. onlar mı? Baba kapıyı açıyor. Baba içeri mi girecek bu? Bilmiyorum ki. Ama ben de bilmiyorum. Pastayı koyduk. Almaz mı acaba pastayı? Baba inşallah alır. İnşallah pastayı alır evet. gider. Baba içeri giriyor. İçeri giriyor mu? Evet. Allah Recep'i dik. Recep'i dik içeri giriyor. Ya baba ya. Ya benim yaram dışarıda kaldı dur. Ha, Baba. Tamam girdim girdim. Baba içeri girdi. Baba içeri girdi pastayı alıyor. Baba pastayı aldı. Ee, ama gitmedi. Baba bir baksana gitmiş dur, mi? Dur bakacağım Nisa. Hadi bak. pastayı, aldı. pastayı aldı gitti mi? Gitti mi baksana. Bilmiyorum ki bakacağım dur. Tam şu karşıya geçeceğim. Geçtim. Bakayım. Aa, Melisa Nisa pastayı almış. Pastayı almış pasta yok. Aa kendi de gitmiş. Melisa Nisa kendisi de gitmiş. Hadi bakalım. Gelin bakalım gelin. Dışarı mı çıktı acaba? Gitti mi? Bakalım bakalım gel. Nisa çabuk ol. Merhaba. Nisa seni bekliyoruz hadi, hadi, hadi gel. Nisa. Ya Nisa bir türlü çıkamadı. E, hadi. Ya Nisa hadi ne? çabuk olman lazım. Evet aç kapıyı Melisa. Bir, iki, üç aç. Gitti mi acaba? Aa, oh, kimse yok. Bakalım öbür tarafa geçelim. Nisa önce sen çık. Kafanı uzak bak edik orada mı? Nisan yok, yok. yok, mu? Evet mu? Evet patladı. Kapı açık mı bakalım? Kapı açık mı bakalım? Kapalı. Aa, oh, kapı kapalı. Baba, baba gitmeyin. Kapı kapalıysa. Kilitleyelim şurayı. Evet buraya da kilitleyelim. Kilitle. Burası kilitli. Baba salonun kapısı kapandı. Salonun kapısını kim kapattı? Baba bunu kapattı. Elektrik yapmıştır belki. Baba, elektrik yapmış. yaptı? Ne ben. Kendi kendine mi kapandı bu? Baba galiba. Yok bu ya. Baba Recep'i de kilitlemiş olmaz Arkamızdan buraya mı girdi? Sen Nisa. Baba Nisa burada Baba orada. Ne oldu? Orada. Allah içerideymiş. Bir ne ara kaldı? Şey Bilmiyorum ki ne zaman içeri girdi bu? Baba bunu? içeri mi? Aa bir şey diyeceğim mutfağa saklandı. Biz bu tarafa geçince böyle geçince oradan arkamıza mı geçti? Olabilir. oldu? Da arkamızdan salona girdi. Nisa görüyor musun? Bu, Abi, tarafı bu tarafa doğru geliyor. Bu tarafa doğru mu geliyor? Evet. Allah'ım yarabbim salona girdi. Şimdi bu tarafa doğru geliyor. Evet. Ne yapacağız? Baba kapıyı açacağım. Sen de bu Aa su kaşı dondurma. Ne, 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 onu ne yapacağız? Onu ne yapacağız Nisa? buraya koyalım sonra biz kaçalım. Aha doğru söylüyorsun kapının önüne evet. mi koyalım? Evet. E pastayı da koyduk aldı gitmedi. Doğru, Neyse deneyelim ne tamam koy koy. Gel gel bana doğru gel. Gel. O gördü su kaşığı dondurmayı gördü. Gördü galiba. Aa su kaşığı dondurmayı gördü. Bak ben şu tarzın içine girip bakayım mı? Yok ya olmaz o tarafta seni görür. Kapıyı açıyor. Aa kapıyı açıyor dur kıpırdamayın Aa. kimse kıpırdamasın. Valla su kaşığı dondurmayı gördü. Evet. Melisa Lisa su kaşığı dondurmayı Aa kapıyı açtı. Bak açtı. Ağlayacak. Gel gel biraz bana doğru gidin. Gel o elini uzatıyor. Allah. Recep'i verdik. Al şu, şu kışı dondurmana git. Alıyor. Allah eline yetişti ha. Koca. Aa oh, şimdi eline bak kocaman. Evet, Aa Recep'i verdik aldı. Kışı dondurmayı aldı. Saati mi varmış? Aa bilmiyorum. Allah, saati de var. Gördüm gördüm. Hadi al git. Ha kapı yoktu gitmiyor. Gidelim bakalım. Ne Gitti mi? Ne olmuş? Gitmişti. Baba, gitmiş, Bakalım. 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 Aa, nereye gitti bu? Baba Baba açsak mı? Bilmiyorum ki açalım mı? Baba, açalım. Hadi. hadi. açalım bakalım. Gitmiş mi? Yakalayalım şunu. Hadi yakalayalım. Baba yok. Baba yok. Ee, nerede bu? Nerede? E, nereye gitti bu kapı? Nereye gitti? Kapı kapı kapalı. Biz buradaydık zaten geçemezdik ki. Baba balkondan çıkmış. Balkondan çıktıysa nereye gider? E orada yoksa. Orada yoksa. Oh yoksa... yoksa... mutfakta. Mutfaktan bakıyor. Kapıyı ört. Kapıyı ört. Ört ört ört. Allah. Sakla saklan. Sakla. Saklan. Baba buraya geliyor. Ya girin girin altına girin. Ay. Nisa nereye giriyorsun? Nisa öyle sığmak. Allah düştü öbür tarafa geçti. Tamam saklandı. Nisa saklandı. Nisa'nın yeri güzel. Giriyom? Kapıyı açıyor. İçeri giriyor. Ay. Nisa saklan. Allah Recep Bey içeri giriyor. Saklan saklan. Baba da saklandı. Tamam içeri giriyor. Saklandı. Orada görmüyor musunuz? Bakayım. Hayır. Mi? Tamam sizin yeriniz çok güzel. Valla beni de burada görmez. Bakayım bir. Ben burada beni görmez. O geldi kapıyı açıyor. O kapıyı açıyor. Aa açtı. Aa kapıyı açtı. Baba, İçeri baba, girecek yapacağım. gördüm gördüm. Elini gördüm kapıyı açtı. Aha. Bakıyorum bir saniye. Aa kapıyı açtı görünmüyor. Yok ya görünmüyor Melisa Nisa yok mu ortada? Baba ben merak ettim bakacağım. Nereye bakacaksın? Baba bakacağım işte. Recep diye bakacağım. Aa Recep diye bakacağım diyor. E kapıyı açtı bak şimdi oradan gelecek. Ah. Vallahi Nisa gitti kapının oraya gitti, Hı -hı. Oraya gitti Melisa. Kapının oradan bakıyor. Aynen elinde hiç şey yok. Yastığı aldı eline. Ne oldu Melisa oraya mı saklanacaksın? Evet. Melisa yerini değiştirdi gitti oraya saklanmaya evet gitti. Evet ya baba sanki orası çok güvenliydi. Hey görüyor musun Melisa görüyor musun orada mı? Orada mı? Aynı, orada mı? Görüyor musun? Orada mı? Ne yapıyor? Baba pastayla dondurmayı ne almış? Pastayla dondurmayı eline mi almış? Evet. Nisa baba. ne demek oradan Baba şey aradı demek ki. Ha, demek ki içeri girmiyor. Ee, nasıl göndereceğiz o zaman? Aa süpürgeyi çalıştıralım. Sesinden belki korkar. Evet ama kapının yanında. Süpürge nerede? Burada. Kapının orada mı? Evet. Kapının ordaymış. Nisa ben kapının oraya gidiyorum. Baba baba aslında Nisa alabilir. Nisa sen alabilir misin süpürgeyi? Evet, alacağım. Hayır ya Nisa onu alsa çalıştıramaz. O zaman ben gidiyorum. Melisa baba, ben baba, gidiyorum o. bekle dur baba, tamam. Hadi ne yaptı kaldı görmüyor herhalde. Öyle mi? Baba evet, benim baba babana taşlarsın. Ne? Benim ayakkabımı alıp üstüne Melisa süpürge nerede? Baba orta bak orta. Nerede ya? Ha, ah, ah, buldum. Süpürge burada. Yanında, yanında. Ah, kapının ağzında mı? Evet. Dur çalıştıracağım süpürgeyi. Hadi. Nerede çalışıyor bu? Melisa. Bu, bu düğme. Basın. Ha bu düğme mi? Evet. Ha, ah, Vallahi çalıştı. Evet, evet. İkiye mi evet, Tamam. Ya tamam o tarafa döneceğim. Baba, Kapıya doğru döneceğim. Evet hazırım. Ya sana doğru gelmeyeceğim. Kapıya doğru gideceğim. Baba, tamam, tamam. İş dediğin zaman koşacağım ben. Tamam mı? Tamam. Hazır mısın? Evet. Bir, iki, evet. üç. Hadi. O oh, buldum. Ah. Nerede bu? Melisa. Gel gel. Aa, kapıyı açık bırakmış. Kapattım. Kilitlendi. Vallahi kilitledim. Herhalde var ya süpürgeyi çalıştırdım ya sesinden kaçtı. Ne baksana. oldu? Aa, mutfağın kapısını açık bırakmış. Mutfağın ne olmuş ona? Bir şey yapmış mı? Aa, aa yemiş. Mutfağı yemiş. Valla her şey yemiş ya. Mutfağın haline bak. Ya var ya her şeyi yemiş. Mutfakta var ya yemedik şey bırakmamış ya. Allah'ım ya Rabbim. Mutfağı dolabı boşaltmış. Şuna bak ya her şeyi. Dolapta bir şey yok. Dolapta bir şey kalmamış mı? Evet. E belli zaten dolabı masanın üstüne yığmış. Hepsini yemiş. Bunu bıraktığı tek şey bu. O ne? O ne ya? Baba. Ne kalmış? Yemiş bunda doymuş herhalde böyle bırakmış. Aa, o kadarcık mı bırakmış? Sağolsun evet. Sağ olsun, yine bizi <laughs> düşürmüş de bırakmış azıcık yesinler diye. Allah'ım yarabbim burayı kim toplayacak? Evet. Ben, toplamam. Ben, ben toplamam. toplamam. Nisa toplasın o zaman. Evet. Nisa buradaymış. Baba. ne oldu Nisa? Baba baba Hello Neighbor geldi. Hello Neighbor mı geldi? Evet baba arabanın içinde. Aa, Nisa bunlar ne? Ben sana bunları yere at diye mi aldım Nisa ya? Baba ben, ben sana yere bunları yere at. E, kim attı o zaman? Baba Hello Neighbor attı. Hello Neighbor mı attı? Ah oh, Nisa bu ne? Baba. Dur. Tabletim Aa, tablet. Kırmış? Nisa bakar mısın? Baba. Tabletin ne hale gelmiş? Ya ben sana bu tableti yere atıp kır diye mi aldım Nisa? Ya baba, baba. Bunda mı hello neighbor evet. attı? Aa, o ilerideki ne? Baba. Aa, şekerin. Aa, pamuk şekerin Nisa ya. Bunları, bunları sen atıyorsun yere. Yok hayır baba hello neighbor atıyor. Hello neighbor mı atıyor? Nerede evet. o? Nerede? Hadi göster bana. Baba. Nerede orada? Yaptım, ben geldim. Şoför, koltuğuna Şoför koltuğuna mı oturmuş? Evet. Bir saniye bakalım. Gel. Baba gel. Aa hello Neighbor arabanın içine ne geziyor? Aa arabanın camları açık ya. Kim açık bıraktı arabanın kapıları açık. Girer tabii. Arabanın kapıları açık olursa hello Neighbor da girer. Rainbow Friends de girer. Herkes girer. O o Nisa önde. Önde <gülüyor> önde <gülüyor> gördüm. Aa Nisa elindeki bant ne? Elindeki bant. Aa doğru. Süpersin Nisa. Hello ne yapıştıralım. Kaçamazsın. Yakalamış oluruz. Harikasın Nisa. Ver bana bantı. Bakayım bir. Aa sağlam sağlam. Tutkalları sağlam Nisa. Yapışıyor bak. Hah, yapıştı gördün mü? Evet, evet Hello Neighbor yapıştıracağız. Evet. Nisa o taraftan yanına doğru yaklaşalım. Evet, ön... Aa Nisa, direksiyona bağlayalım. Direksiyona evet. bantlayalım onu. Evet, Yakalanca var ya, direksiyona bantlayalım evet. onu. Kaçamazsın, bant elimde. Nisa, ben üç dediğim zaman şuraya gideceğim, tamam mı? Sen olduğun yerde kal, ben bakacağım ne yapıyor. Bir, iki, üç. Baba orada. Burada, aa Nisa arabanın içinde, önde oturuyor, şoför koltuğunda oturuyor Nisa. Evet. Gördüm, Nisa yalnız bir şey diyeceğim. Bu dev gibi biz bunu nasıl yakalayacağız? Yakalayamayız ki. Baba o zaman aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Abur cubur verelim gitsin. Abur cubur mu verelim? Evet. Aa, aa, güzel fikir. Abur cubur belki yerse gider değil mi? Evet. Aa, evet evet Nisa. Abur cuburlardan verelim Helen İbrahim. Nisa abur cuburlardan getirelim hadi. Baba koş koş. Koş koş Nisa abur cuburlardan. Baba, ne var abur cubur? Baba, ah, baba. tamam Danina var. Başka baba. ne var? Heh, onlar bakayım bir, Aa, onu alır. Evet, bu tam Hello Neighbor'a göre. Dana ne? Aa, dana ne de? Tamam, hadi gel verelim. Nisa koş. Dana ne verelim? Hadi koş. Abur cuburları verelim. Gitsin bu ya. Baba, tamam, getirdik. Evet, o Nisa. Aa, camdan dışarı çıkmış. Aa, tavandan dışarı çıkmış. Bu tarafa bakıyor. Şuna bak, boyu da çok uzunmuş. Nisa boyu da çok Baba, uzunmuş. Evet, kafayı da çıkarmış. Sanıftan kafayı çıkarmış. Üst camı açmayı nereden öğrendi bu? Aa, Nisa, Siz. Nisa nasıl vereceğiz abur cuburları? Nisa ne yapacağız, nasıl atacağız? Atamayız nasıl, ki. Atacağız. Nereden atacağız? atacağız? Aa, üst camdan mı? Evet. evet üst camdan. Aa, olabilir mantıklı. Tamam Nisa üç dediğim zaman o oh, önce silah pamuk şekeri at. Pamuk şekeri atalım önce. Üst camdan içeri atabilir misin? Baba, tamam hadi deneyelim. Elronayı burada. Ah, evet. aa Nisa içeri girdi tam zamanı. Üç dediğim zaman bir, iki, üç at. Oh, Nisa öbür tarafa gitti. Getir Nisa çabuk. Ya öbür tarafa attın. Çabuk ol gel gel. Gel gel. içeri atacaksın Nisa içeri. Arabanın öbür tarafına attın. Hah, hadi at. Ha girdi attın. İçeri girdi. Ha ne kaldı? Nisa ne kaldı? Dana ne? Dana ne atalım? Bir, iki, üç. At Nisa. Hadi. O oh, Nisa atamadı. Yukarıda kaldı yukarıda. Üste kaldı. Al Nisa üstte kal. Üste kaldı çabuk ol. Al al getir getir Nisa. Nisa çabuk ol. Aldın mı? Ha nerede? Ha tamam. Şimdi içeri atacaksın. Bak oraya yine oraya nişanlanma. Ha oraya atma yine. Bir, iki, üç at. Hadi. Ha. oh, girdi. Girdi. Oh, hadi. Hal, hello neighbor. Hadi hello neighbor. Al şunları git. Baba saklanalım alsın git. doğru söylüyorsun Nisa. Gel arabanın arkasına saklanam, Şuraya saklan. Baba gitti şimdi. Bilmiyorum ki hadi gel bakalım şuradan. Hadi inşallah gitmiştir. Abur cuburları da attık. Evet. Bakalım. bakalım. hadi. Aa, almış mı Nisa? Baba almış. Sen nerede? Aa Nisa. Evet, almış gitmiş herhalde. Evet. Nisa, Nisa almış bakalım. gitmiş herhalde. Aa, gitmiş. Nisa hey. Evet. abur verdik. Hello evet. Debra'ı gönderdik. Bravo harikaydı Nisa. Evet. Görüşürüz bay bay. Bay bay. Hadi abla yetiş. Tamam Nisa geliyorum arkamdayım. Seni bekliyorum abla. Ne yapayım elimde değil hızlı hareket ediyorum. Abla bu ses ne? Nisa koridordan geliyor. Merak ettim bakacağım. Ne oluyor ya? Abla. Nisa ne oldu? Yok artık. Squid Game bebeği. Squid Game bebeği mi? Ana. Abla Squid Game bebeği geldi. Eyvah. Abla ne yapacağız? Nisa kapıyor. Tamam. Tabletim nerede? Hah. Tabletim. İyi oyunu kapat. Kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor bu. Abla oyundanmış kapanmıyor. Nisa geldi. Geldi mi? Ana kapıyı açıyor. Ama wow, o şey geliyor. Nisa ne istiyor bu ya? Aha, nisa kapı açıldı. İçeri mi girecek bu? Nisa herhalde içeri girecek. Aha kapı açıldı. Ee kapı açıldı kimse yok. He kapının önündeki. Kim o ya? Ne bileyim ben kimse görünmüyor. O kapının arkasında biri var. Kim o nisa görebiliyor musun? Şimdi göreceğim kim olduğunu. Nisa kim o? Ne oluyor ya? Yok artık. Nisa bunlar ne? Bir sürü şey sürpriz muta. Ee, bunlar ne yaptı? Sürpriz muta. Hayır Nisa alma. Dört tane. Nisa hayır. Ben birini yiyeceğim. Hayır Nisa yeme. Ya ne olacak ki ya? Aa açıyor ya. Niye bu açılmıyor? Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu. Ha açıldı. Squid Game'in olduğu yerden geldi ya. Bir şey olmaz ya. Açtı ya. Sakın yeme. Aa bu çıktı. Şimdi çikolata yiyeyim. İva hijet. Yiyeceğim, yiyemem abla ya. Yedi ya. Hmm, çok güzel. Hı? Bana bir şey oluyor. Aa. Ne oluyor ya? Ben sana yeme demedim mi Nisa? Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana? Nisa Squid Game bebeği oldun. Ne oldu ya bana? Ne yapıyorsun Nisa? Yerinde duramıyorsun. Abla şekeri ben sana yem edemedim mi? Abla beni geri düzelt. Eee nasıl düzelteceğiz seni? Eee nasıl düzelteceğim? Neyse dur düzelteceğim seni. Aa bu da bir şifre var. Neyse bir şey buldum galiba. Abla ne buldun? Neyse üzerine numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre. Abla ne şifresi? 2, 6, 5, 8. Nisa AVM'ye gitmemiz lazım. Abla AVM'ye neden alacağız? Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım. abla gidelim o zaman beni eskardıma çevir. Tamam Nisa arabayla götüreceğim seni gel. Tamam. Beni de beklesene ya. Nisa gelme tanrım Tamam. Bekle geliyorum. Lisa, sen beni burada bekle ben birazdan geleceğim. Tamam Allah. İnşallah çabuk gelir ya. Geliyor nerede bulacağım ya? Sürprizim atalım oraya gideyim. Ee burada şeker yok. Bunlar hepsi çay. Bunlar ben istemiyorum. Bu tarafa gideyim ben en iyisi. Burada, burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya? Of ya geçecek mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır ben hiç göre değil. Aa, orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem janti var. Hayır bu da tek gitmez. Ee, başka bir de bir şey yok ki. Burada da var. Nerede kapışıp biz yumurta ya? Aa cipsleri gördün. Hadi cipslere gidelim. Yeah. Aa adam bulurum belki. Burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz umuta ya? Aa bakalım burada ne varmış? Aa çikolatalar var. Yok ya ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aha oh, şurada bir çocuk var. Belki benimle oynar. Aa burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bir Hepsi gofret bunları. Sürprizim yok mu? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Burada mı değil? Burada mı değil? Aa burası ne ya? Bir sürü çikolata var burada. Sürprizim mutabılmam lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Aman boş ver. İnsan ne yaptı acaba? İnşallah ben olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada değil. Yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. Sürpriz yumurta. Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım. Sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum. Abla burada mısın? Ben buradayım. Seni arıyorum. Böyle kaldım ya. Dans ede dans ede. Ablam orada. Aa, ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya. Neyse neyse. Sürpriz yumurtayı buldum bak. Ben abla yiyecek bunu? Evet diyorsun şifreyi söylüyorsun. Yedim abla. Şimdi bu şifreyi söyle. 2, 6, 5, 8. Çok güzel kızardım. Ah Abla gelmişken hadi biraz da bir şey yapalım. Evet hadi. Abla beni nasıl kurtardın? ya yıkaydın. Bekle dediğim yerde neden beklemedin? Abla sürü çocuk geldi ya kaçtım. Abla bana bunal bunal bunal. Bunal bunal bunal. Bunal bunal bunal. Bunal bunal bunal. Ya keşke dönüştürmeseydim. Abla ne vardı bu kadarcık şeyden? Bundan. Bundan.